Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve bugün evimi dışarıya yapmadım. Suyun altına yaptım. Hoppa, hop, geldik evimize. Kapatalım. Arkadaşlar, şöyle sandığım var. Ok, yayım var. Disklerim var. Size önce evimi tanıtacağım. Ondan sonra oyunumuza devam edeceğiz. Ben Şevki. Sesimden tanıyamamışsınızdır belki. Ben Şevki'yim. <laughs> Şu yeşil yatağım var.
Abi anne takipçilerim
Çiçeklerim var. Böyle müzik disklerini koyduğum, bazen de dinlediğim yeri var. Yine bir tane daha çiçek. İki tane daha çiçek. Ama buradaki efsane kısım çok iyi. Şöyle girelim. Buraya geldik. Kapat lan. Allah Allah. Şurayı kıralım. Şurayı da. Ah, orayı kırmayalım. Arkadaşlar bakın. Böyle geliyoruz. Ama ortasındaki bloğu kırmadım. Çünkü eğer ortasındaki bloğu kırarsak böyle oluyor. Yani bunu ben kendim yaptım.
Gelişim.
Dur lan, benim daha buraya canavar koymam gerek. Ya şu buz canavarlarını sevdim de asla çıkartmıyordum. Buz canavarlarını koyacağım. Asla çıkartmıyordum. Güzeldi o. Hiçbir yeri dağıtmıyorlardı. Ondan koyacağım. Buz canavarları, buz canavarları. Çık lan şunu. He. O ne lan? Bu ne oğlum?
Ne?
Neyse. Devam edelim arkadaşlar.
O arkadaşlar takipçilerim diyeceğim adını.
Merhaba arkadaşlar.
Ama takipçim diyeceğim. Çünkü onlar senin takipçin.
Sus bir şey. İstediğim gibi dedim. Arkadaşlar da dedim. Yolda gördüm dedi. Yolda gördüm dedi. Bir şey dedim. <laughs> Oraları kestim. Şaka, kesmedim.
Onu kesseydim var ya, senin ağzını burnunu kırardım.
Acaba hangisini koysam?
Aha buldum. İşte kar canavarı. Tamam, bunu koyalım. Arkadaşlar iyi yani ya. Kar canavarlarını seviyorum. Ama kapılardan çıkmasalar. Lan kar canavarı. Hayır. Çıkma. Çıkma. Aa! Ne oldu ama şimdi ya? Daha demin hiç çıkmıyordunuz. Ben video çekince mi bir hal aldınız ya? Bu nedir Allah'ın aşkına? Gel lan sen de. Kinko kinko.
Kinko kinko.
Pompoi.
Pompoi. Pompoi ne?
Şunları da kıralım ya. Evimin içine ettiler ya. Arkadaşlar. Bu arada benim bir numaram yok. Ama annemin var. Babamın da var.
Benim de.
Ve annemle babamın numarasını biliyorum. Arama numarasını hem de.
Söyle bak. Takipçilerine söyle.
Nedenmiş o? Söylemeyeceğim.
Takipçilerine.
<gasps> Gördün mü? Gördün mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü?
Ne?
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın iki tane gözü var. Yani bu kardan... Oha! Arkadaşlar durun bir dakika. Şimdi dışarıya çıkıp bunun o daha deminki olan şeyini deneyeceğiz. Çıkartmayı. Maskeyi çıkartmayı deneyeceğiz. Kafasına sağ tıklıyorduk herhalde. Kafasına sağ sağ sağ.
Olmuyor.
Yok, olmadı.
Sahte.
Hı. Arkadaşlar hemen bakalım. Hemen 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 hemen. Çok heyecanlıyım. Evimin yolunu biliyorum, merak etmeyin.
Su altı evi.
Koysun gibi evim ben. Minecraft'taki evime diyorum ben.
Oğlum böyle ev mi olur lan, mal mısın sen?
Onunla kurada ev yapıyorum.
<laughs> Şurada bir şeyler denedim arkadaşlar. Şu slime'lar beni bal yapacaklardı ama yani bala doğru fırlatacaklardı. Olmadı. Gerizekalı makine çalışmadı. Bir de hala burada kızıltaş sistemi var.
Dur.
Durun bir dakika, hemen şuna nasıl çıkartacağız bir bakalım.
Kendime çok iyi bir sığınak yapıyorum.
Nasıl yapacağız ya? Bunu nasıl çıkartacağız?
Ne?
Videosunu açsana, şunun maskesini çıkartacağım.
Onu ben televizyonda görmüştüm. Nasıl çıkartacağını.
Nasıl? Söyle.
Tamam. İlk buraya geldiğimde burada şimdi şurada bir şey gözüküyordu diyorlar. Arda çubuğu silmişti. Arkasından başka çıkart diye bir eldiven çıkmıştı. Onu alınca sağa tıklamıştı, almıştı maskesini. Ama kendi buraya silmen gerekiyor. Çubuğu silmen gerekiyor. Onun arkasında.
Ah, dur dur. Ah! Açıl bal kabağı. Hadi açıl, simsiyah oldun. Açılmazsan seni var ya döverim bak. Çok pis döverim hem de. Açıl. Açıl bak, çok pis döverim.
Bunu alıyoruz. Şimdi bunu aldım, tamam mı? Balkaba. Hani balkabağla ateşten eriyor ya.
Ya tamam ya, sus bir. Video çekiyorum. Balkabağları ateş etmiyor. Ben de diyorum ateşi.
Aha, kap yapacağım ben elime.
Arkadaşlar bu maskesini nasıl çıkartacağız? Lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. <laughs> Yani nasıl ya, hani nasıl yüzü varsa bunu takıyor da görmeye çalışıyor. Hem böyle daha zor görünür.
Sus. İlk önce
Hem böyle daha zor görünür.
abi korkunç bir ses geldi.
Baksana gözleri de küçücük.
Abi korkunç bir ses geldi denizde. Ben duydum.
Benim Slither'ımdır.
Sen sinir mı? Sen deniz yiyici. Onun sesi ya bence.
Arkadaşlar, şaka yaptım, Benim Slytherin falan yok.
Girdim. Açtım. Şimdi
Aa, buldum evimi. Şurası.
Nasıl Minecraft'taki ne? Yapamadım. Yapsana.
Nasıl Minecraft'taki kardan adamların kafasını çıkartabiliriz?
Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda kardan adamın nasıl yapıldığını sizlere anlatmıştım. Bu videomuzda ise kardan adamın kafasındaki bal kabağını nasıl çıkartacağımızı göstereceğim. Bunun için önce beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Elimize makas alıyoruz. Bize bakan bu andaval kardan adamın üstüne sağ tıkladığımız zaman bal kabağı düşüyor ve böyle komik bir görüntü ortaya çıkıyor. Ve gerçek kardan adam.
Arkadaşlar, buldum.
Evet.
Makası da al.
Makası alacağım.
Çünkü
Arkadaşlar, hazır mısınız? Çok heyecanlı. Buralarda hep kar yapmışlar ya. Ha, buldum. Orada bir tane var. <clears throat> Hemen şöyle alalım makası. Makas. 12 başka mıydı? <gasps> Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne?
Ya.
Bu ne lan? Kartopu fırlatıyor bu. Bu ağzından kartopu fırlatıyor. Bir de bunun yüzü var.
Oha.
Oha.
Dur lan, ben ne deneyeceğim.
Bana da vur. Bana da vur. Şaka, ona vur. Oha lan, yüze bak.
Oha lan, ben de, Ben de deneyeceğim.
Tipe bak.
Oğlum nasıl lan? Nasıl oldu?
Tipi gördünüz mü arkadaşlar?
Dur ben de deneyeceğim. Nerede? Nerede lan o?
Oha.
Abi nerede?
Makasla sadece kıra bastım. Bunun maskesi koptu. Balkabağısı çıktı. Bu ne yani? Oha.
Abi Hüseyin nerede göster? Bu acayip bir durum.
Oha. Alo bro. Oğlum ben hile buldum lan. Kardan adamın kafasındaki balkabağı çıkarttım. Yemin ediyorum.
Öğretebilirim. Tamam, öğreteyim.
What?
İlk önce balkabağı yapıyorsun. Yani kardan adamı yapıyorsun. Ondan sonra makası alıp onun kafasına bakıyorsun. Orada kır diye bir şey çıkıyor. O kıra basıyorsun. Altta kır yazıyor. Ona basıyorsun. Ondan sonra bakıyorsun tipi. Tipi gülüyor. Gözleri var. Yamuk yumuk. Aynen bro, evet.
Aa, elime de onun balkabağısı geldi.
Tam hemen dene bro. Tamam. Git git. Alo anneanne. Sen mi aradın? Hı. Yok yok, annem uyuyor.
What? Abi.
Tam da sen neden benim telefonumu aradın? Bir de sen bu saatlerde uyanık olmaz ne? Ne oldu? Tamam anladım. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar evimin yolunu kaybettim galiba.
Ay bak. Ay bak şimdi. Yerde çıkarttı makas.
Dur lan, evim nerede?
Senin altında ya.
Arkadaşlar evimi kaybettim. Bir tane büyük şerefsiz daha olacaktı ama. Herhalde şurasıydı. Yok. Evim. Ama onca şey için boşuna mı uğraştım? Ben bu videoyu çekiyorum arkadaşlar için evim. Arkadaşlar için ben böyle bir tane güzel evi videoya çekiyordum. Nasıl kayboldu bu?
Ya ben böyle videonun ağzına ya. Bu ne? Kayboldu ya. Bir de ben o evi o kadar yapmak için uğraştım. Var ya. Var ya. Arkadaşlar ben size bir tane daha Minecraft videosu, aha. Size bir daha Minecraft videosu çekeceğim.
Ben ne yapacağım? Zaten.
Oh be, evim evim sıcak evim. Şunu şuraya koy. Disklerim var. Neyse yatan zıbar aldım. Kalktık mı? Ben de
Abi. Abi bak ben senin bulduğun yer. Ben buldum.
Hemen geliyorum.
Abi işine sen bunları mı koydun? Bunlar ne? Yani bunlar ne?
Bir dakika. Bu benim eski... Lan sen bambu dünyasına gelmişsin öküz. Ben buraya nasıl geleyim? Mal. Bambu dünyasını nasıl buldun hem sen? Ama bak Minecraft oynayan biri kesinlikle burada mutlu olur. Çünkü bir tane daha obsidian bloğu var. Şunun hem obsidian bloğunu yerleştirecek hem de şu çakmakla birlikte burayı yakıp hem de gidemeyecek. Nasıl bir fikir?
Güzel.
Bak vallahi suyun altında alev çıkartırmak yapamazsın. Neyse arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Neden?
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Ama abone olup like atmayı asla unutmayın. Zil butonunu kırın. Zil butonunu kırın. Eğer abone olup like atarsanız bu evin işini daha çok güzelleştireceğim. Mesela şuraları kıracağım. Mesela buraları kıracağım böyle. Mesela ben <coughs> şimdiden buraları kırayım. <coughs>
Neyse ben de birazcık
Çünkü ben buraları kırayım. Şu riskleri alayım. Çünkü zaten diğer videoda şey yapacağız. Evet, bir tane daha bir yer yapacağız. O yerde sizlerle birlikte yapacağım. Tek başıma yapmayacağım. Tek başıma yaparsam siz şey diyorsunuz, abi nasıl, abi neden sen artık bizimle birlikte yapmıyorsun bunları ya diyorsunuz. Diğer videomda da şuradan bir eve girer girmez şurada bir yer oluşacak. Şurada bir yer var. Şuraya bir yer yapacağım. Tam buraya. Bir de şey arkadaşlar, yakın videoda, yakın bir zamanda şey yapacağız. Yakın bir zamanda Hüseyin'le birlikte, Brom'la birlikte şey yapacağız. Yapı karışması yapacağız. Yapı kapışması. Onu video çekerek yapacağız. Onu herkes görsün mutlaka. Ben YouTuber'ım. Lütfen beni izleyin. Abone sayım da 11 zaten. Yani abone sayım 11. Diğer YouTuber'lar geçmiş. Siz onları izliyorsunuz, beni izlemiyorsunuz. Nasıl bir şeydir bu? Neyse hadi abone olup like atmayı unutmayın. Zil butonunu kırmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.